Arkadaşlar hoş geldiniz canlarım benim.
So, perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine.
Beni yalnız bırakmadığınız için size ne kadar teşekkür etsem az.
These are indeed conditions for a beautiful game.
Ben oyun oynarken bir yandan da işte size bazı şeyler anlatıyorum.
Not yet picturesque, the best days of and it has into a really jovial, happy mood in the stands, helping to entertain himself by a few decibels.
Buradan sizlere selam gönderiyorum. Siz de bana yorumlarda bir şeyler yazarsanız bir sonraki videomda bunlara cevap veririm. Sizin isminiz de videoda geçmesin mi kardeşim?
Certainly very much the
Geçsin. Size bakın ilk anlatacağım şey ne? Deniz salyangozları. Bu deniz salyangozlarını bilirsiniz.
Certainly this is a very, very impressive
Hani kulağımıza böyle kabukları dayıyoruz da hani böyle dalga sesi falan geliyor. Ha işte onlar. Arkadaşlar bu deniz salyangozları ülkemizde Boğaz'da, böyle İstanbul Boğazı'nda bir de Karadeniz'de çok fazlaymış. Tabii.
I don't need to tell anyone what
Nereden gelmiş peki onlar? Daha önce uzak doğudan gelen gemilere tutunmuşlar böyle zamanında.
because the Argentinian
Sonra oralardakiler bitmiş. Şimdi bizim ülkemizde olan deniz salyangozları için böyle bizden alıyorlarmış.
easiest way to make a difference is to score, so no argument there.
Bayağı da milyon dolarlık böyle ihraç yapıyormuşuz biz.
That's going somewhere, but they'll have to go again.
Adamlar şey diye kullanıyormuş bu deniz salyangozlarını. İşte afrodizyak etkisi varmış. Kansere karşı koruyormuş. Ondan sonra gençlik iksiri olarak kullanıyormuş.
Rafael Varane.
Yani ülkemizde ne kadar değerli hazineler var.
Managed to impose on the authorities, and as a consequence, this game's just drifted.
Cennette yaşıyoruz. Cennette resmen. Bu arada da hala gol atamadık. Evet, oraya pas verelim. Ha, tamam.
Kimmich.
Bir aralar ben kendimi şeye kaptırmıştım arkadaşlar, Müge Anlı'ya. Böyle olaylar canlı, hani gerçek insanlar ya, o cazip geliyordu.
Managed to get himself offside.
Dedim ki bu Müge Anlı bayağı bir şeyler yapıyor ya. Herkesi buluyor, her şeyi, cinayeti çözüyor, işte kaybolmuşları buluyor falan diye. Sonra bir ara bayağı gündeme geldi bu. Bir tane hani Ankara'da bir tane birisini öldürdü, birisine bir şey yaptı, bir çocuk vardı işte.
Ter Stegen gets it upfield. Barcelona have it back and they can go again.
Sonra şey yaptılar. Bu dedi ki, bu açıklama yaptı, yakalanmadı. Kimse yakalamıyor bunu. Benim arkam kuvvetli falan demeye başladı.
It's good middle.
Savcılar falan harekete geçmiyor.
Where to next?
O anda şey düşünmeye başladım. Acaba bunun arkası gerçekten kuvvetli mi?
Gets it away.
Yani böyle hani büyük iş adamları, milletvekilleri, böyle ülkeyi yönetenler falan bunun arkasında mı ki hani savcılar harekete geçmiyor? Böyle olduğu zaman peki Müge Anlı onları da deşifre eder mi? Bak bunun arkasında şu milletvekili var, şu bakan var işte falan der mi diye düşündüm. Sonra bir gün böyle Müge Anlı'nın daha önceki programlarından bir görüntüye denk geldim. Orada bir olay var. Olayın arkasında da tanınmış bir insan var. Onu açıklamıyor.
Longlet gets looking.
Diyor ki ben söylemem bunu diyor.
And it's played forward.
Ha, oradan da anladım ki yani Müge Anlı'yı seyrederken böyle sürpriz bir, böyle büyük bir ismi duymamız imkansız olacak.
Lewandowski. Mane. Forward it goes.
Çünkü tam gelecekler gelecekler oraya iş dayandı, o ismi, o kilit ismi söyleyecek.
Cristiano Ronaldo. That's one way to his teammates.
Ülkede mesela yer yerinden oynayacak, onu söylemeyecekler. Ondan sonra zaten bıraktım Müge Anlı'yı seyretmeyi.
Lenglet.
İlk yarı bitecek, hala gol atamadık ya. Hadi. Hadi baskı yapın gençler, baskı yapın hadi. Hadi bu gol olsun, bu gol olsun.
Gol. Allah'ım gol. Gol attım.
Players of this just live for what a really important contribution that can make such an impact on
Bu golümü ben canım arkadaşlarımdan Mert Koçovalı'ya armağan ediyorum. Bir de başka bir arkadaşıma daha armağan edeyim bu golümü.
Just so calm under pressure.
Ha, çizgi film seviyesi.
Oh, this fella certainly is a needle
O arkadaşıma da bu golü armağan ediyorum.
It was a case of you don't, do you?
Ama güzel vurmuşum ha. Bak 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 bak, gelmiş vurmuş. Bom. Süper yahu. Bu arada gol de ilk yarının son dakikasında geldi. Maç başlayacak, bitecek. Evet bak başladı.
Galatasaray. And that'll be the last act of the first half.
Bitti.
So there you have it, score
İlk yarı 1-0 önde bitirdik. Güzel oldu.
moment.
İkinci yarı iyice golleri atarım artık.
Just one goal.
Bakalım kimlere armağan edeceğim gollerimi.
You can beat the game after that.
Hadi başlasın.
I don't think you have to give credit to the front men for the half-time lead. I think the midfield really packaged up in the back too.
Evet, ikinci yarımız başladı.
They worked tirelessly for me.
Güzel. Şu anda hiçbir tehlike yok.
Galatasaray go into half-time with a slender one-goal lead.
Arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Hani Türkiye'de zaman zaman bazı sanatçılar, bazı böyle sporcular linç yiyorlar ya, hani yaptıklarıyla, işte yok söyledikleriyle, yok işte gidiyor birisini dövüyor, bir şey yapıyor, linç yiyorlar ya.
Your break, very different from the second half. Galatasaray carrying a one-goal lead. Trouble there, free kick given away.
Sonra bunlar ortaya çıkıyor, bazıları şey diyor. İşte ben öyle bir insan değilim, beni bilen bilir, ben hayır kurumlarına işte şu kadar yardım yaptım. Bir hadis var, hadis. Der ki sağ elin verdiğini sol elin bilmeyecek. Yani sen o yardımı zamanında yaptın.
That is by a great piece of goalkeeping.
Şimdi niye söylüyorsun?
Absolutely terrific, terrific reflexes.
Ha? Hani sigortalamak için mi kendini?
Goalkeeping at its very best.
Sigorta nedir mesela? Hani olası bir zararı karşılamak için önden para verilirsin. İşte buna sigorta denir. Ha sen de o zaman o yardım yaparak kendini sigortalamaya çalıştın.
Cristiano Ronaldo.
O zaman sen iki kere terbiyesizsin.
Davis.
Sen bu yardımı açıkladığın için iki kere ahlaksızsın. Şimdi size sorayım.
And here's Cristiano Ronaldo.
Acaba ben bunu kafadan mı atıyorum?
This ball, who's going to get here?
Yoksa benim böyle yaptığını, ben böyle yaptığını söylüyorum ya bu insanların.
Gather it here, and that one a perfect.
Bildiğiniz var mı? Neymiş? Futbol strike.
Davis goes long.
Ne diyor? Parmakların ucunda diyor. Ben meşgulüm kardeşim, şimdi gol atmakla meşgulüm.
Always intercepted.
Çok güzel. Yürü.
Of it this time, but I'm sure he'll go again.
Evet. Oo süper.
Button can't aside his critics.
Süper. Devam. Devam. Vur oradan.
He deserves an earful.
Orta yap. Orta yap. Orta yap. İşte bu. Cristiano Ronaldo. Bunu kime armağan ediyorum? Bunu da, bu golümü de muhteşem oyuncuya armağan ediyorum.
All clear.
Bir de Ayşe Sert'e armağan ediyorum.
Electricity itself.
Evet arkadaşlar, bu golüm sizlere gelsin.
Cristiano Ronaldo is not here, and yet he was afforded way too much freedom.
Oo, ne güzel vurmuşsun be Cristiano Ronaldo.
Goal. His reputation should have been warning enough for them.
Canımsın canım, bak. Tak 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 çevir. Bum. Evet, skor 2-0 oldu. 2-0 deyince aklıma geldi. Bu arada bilmem haberiniz var mı?
Galatasaray have another goal without reply.
Bugün 2 Mayıs.
It's 2-0.
Vardır canım.
The second goal has such a polarizing effect on prospective fans.
Daha sonra seyrediyorsanız da yine de bugün 2 Mayıs.
I mean, team are under more pressure now to find the next goal.
Yani videonun tarihi değişmiyor. Neyse efendim, yeraltı mafya babalarından Alaaddin Çakıcı var. Bir de Sedat Peker var.
Try to make this happen. The team could follow that example.
Sedat Peker bir açıklama yapmış. Hani o yavaş yavaş konuşur ya. Bakın ne demiş.
Cristiano Ronaldo.
Kıymetli dostlarım, bildiğiniz gibi takriben bir senedir içinde bulunduğum şartlarla ilgili bir paylaşım yapmadım.
About that challenge, robust but fair. Great strength to his opponent.
Bunun sebebi devlet büyüklerimizin içinde bulunduğumuz Nisan ayında ülkede birçok şeyin değişeceğini, bana yapılan haksızlıkların ise telafi edilerek Türkiye'ye davet edileceğimi söylemeleriydi.
One interception really averts the danger. Keeper sends it forward. Mane, trying it forward. Well, I'm not quite sure he needed to hold up play quite as much as he did there.
Kamuoyunda derin devlet başı olarak simgelenen Mehmet Ağar ve Pelikancılar olarak bilinen grup, bazı güç odakları için şahsıma yapılan kanunsuzlukların taşeronluğunu yaptılar.
A couple of his teammates were very annoyed. Here it comes.
3 ay içinde 12 tane video çekerek yaşanılanları sizlerle paylaşacağım. Geçmişte yaşanan ve gelecekte yaşanacak olan olayların sizin hakemliğinizde gelişmesinin en adil davranış olacağına inanıyorum, demiş.
Double change then.
Desenize YouTube'a Sedat Peker bir daha geliyor. Bu gidişle Sedat Peker YouTuber olacak başımıza kardeşim. 2 Mayıs ya bugün.
Very
Nergis İşler'in de doğum günüymüş. İyi ki doğdun Nergis.
forward.
Yeni yaşın kutlu olsun. Doğum günün sana sağlık, mutluluk getirsin canım benim. Bu arada maçı da kazandık ve son. Sizi seviyorum canlarım.
Galatasaray ball driven side, side.
Öptüm. Abone oldunuz değil mi?